Özellikle Büyük Türk meselesini Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeme getirdiğinde bu ahtapot meselesinde olduğu gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu Büyük Türk üzerine bir basın toplantısı düzenlemiş. Ben de o basın toplantısına gittiğimde bir soru sormuştum. Hatta soracağım soruyu Murat Ongun sordurmamak istediğinde ben de Murat Ongun diye seslenerek zorla söz hakkı alarak sorumu sormuştum abi. Şimdi özellikle operasyonlar yapıyorlar ve bu operasyonlarda bugüne kadar Ekrem İmamoğlu ile ilgili somut bir şey bulamadılar. Hatta itirafçılar var. İtirafçılar da aldığını düşünüyorum, öyle olabilir diye. Yani şunu söylemiyor kimse. Ben Ekrem İmamoğlu'na para verdim ya da Ekrem İmamoğlu benden şu parayı istedi ya da şu daireyi istedi ya da şu villayı istedi ben de verdim diyen bugüne kadar bir tane kimse çıkmadığı gibi çıkmayanları da zaten istedikleri ifadeyi vermeyen iş adamlarını da tutukluyorlar abi. <laughs> Önce onu söyleyeyim. Müteahhitleri de tutukluyorlar. İstedikleri gibi olmasa da ortada ifade verenleri de denetimli serbestlikle bırakıyorlar abi. Şimdi Yavuz Saltık benim çok eski bir arkadaşım. Yani gerçekten hem entelektüel kimliğine ve insanlığına ve adamlığına son derece güvendiğim biridir Yavuz Saltık. Kaliteli bir adamdır. Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediyesi'nden özel kalem müdürüdür. Daha sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Sosyal Daire Başkanlığı, en sonunda Muhtarlar Daire Başkanlığı yapıyordu abi. Bu son operasyonda, dördüncü operasyonda gözaltına alındı ve tutuklandı. Tutuklanırken de yine iktidar medyasında, gazetelerinde, televizyonlarında ve sosyal medyasında MASAK raporlarına göre hesabına 4 küsür milyon para gelmiş. Abi 4 küsür milyon para dedikleri 100 bin dolar. Önce onun altını çizeyim. Yani bunun üzerinden...
Ama kaç senede, kaç senede, kaç senede?
Evet abi. Şimdi 6 yılda İBB'den 113 işlemle 2 milyon 754 bin 523 lira maaş almış abi. 5 yılda Ulaşım AŞ'den 58 işlemle 1 milyon 746 bin 579 lira almış. Yani 4 milyon 400, 4 milyon 500 bin lira denilen rakam bu rakam abi. Ve ben Türkiye'deki iktidar gazetecilerinin, patronlarının, bu işi yönetenlerin, ya hiç mi vicdanınız kalmadı? Hiç mi bir yeriniz sızlamıyor? Utanmıyor musunuz? Bir insanla ilgili olarak çocukları var, ailesi var, sevdikleri var, karısı var. Yani utanmıyor musunuz gerçekten? Bunu ben bu algı çalışmasını yürütenlere soruyorum. Ve polislere de diyorum ki ya 4,5 milyon MASAK raporu gelmiş dediğinizde bu insan size ya bak benim bunlar maaşlarım kardeşim, aldığım huzur haklarım dediğinde ne yazdınız gerçekten rapora? Savcılar ne diye dinlediler abi? Yani ben öbürlerini tartışmak bile istemiyorum. İşte eski Genel Sekreter Yardımcısı Buğra Gökçe, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylarından biri ve İPA'nın gerçekten yaptığı araştırmalarla, İstanbul'da yaptığı sosyal araştırmalarla oldukça ciddi katkılarda bulunmuş Buğra Gökçe ile ilgili 10 bin dolar rüşvet aldı iddiası. Abi bu iddiaları dile getirenlerin bir kısmı gerçekten şeyli, ne diyorlar o adamlara? Sorunlu adam demeyeceğim. Yani bu şey aranan taranan cezaevine girmiş hakları tehdit yapan adamlar kriminal tipler. Yani işte filanca ihaleye girmiş alamadıkları için tehdit şantajlar yapan adamlar. Yani hep bunların iddiaları üzerine devam ediyor. Söyleyeceğim olan şu. Abi gerçekten ya ne oluyor? Bizim bir işte Arnavutköy'de bir villada 43 valizde euro çıkmış. Abi bu villa kimin? Niye çantada saklıyorlar insanlar eurolarını? Yani bunlar geçmişten herhalde bir şeylere alıştılar diye düşünüyorum. Öyle olduğunu düşünüyorlar. Evin bodrum katında milyon dolarlar olduklarını, eurolar olduklarını düşünüyorlar galiba. Abi günümüzde çalan insan ya Bitcoin abi bir tanesi 100 bin dolar. Yani zaten uçturduğunuz anda olay bitiyor. İşte telefon abi çalındı. Geçen seninle yaptığımızda çok güzel topuğundan vurularak yakalandı, ayağından vurularak yakalandı diye müthiş de kinaye yapmıştın. Ya anlamak mümkün değil abi. Telefon, telefon. Yani ben o telefonu, bende kayıtlı o telefon mesela Memduh abi. O telefonla konuşan yok. O telefon özel kaleme yönlendirilmiş ve özel kalem müdürlüğündeki bir asistan bakıyor o telefona. Biliyorum çünkü geçmişte Ekrem İmamoğlu'na ulaşmak istediğimde o telefonun karşısında özel kalem müdürlüğünden bir görevli çıktı ve ben bir daha sittin sene o telefondan aramadım Ekrem İmamoğlu'nu herhangi bir şey sormak için. Yani merak ediyorum abi, ya ne oluyor gerçekten, vicdanını mı kaybetti Türkiye abi ya?
Tabii işte vicdan çok yıllar önce de bir Avni Bey vardı.
Tabii 17-25 pardon bu cemaat davalarında da kaybetti de toplum vicdanını sanki yeni kaybetmiş gibi de değil. Önce onu söyleyeyim de. Ergenekon balyoz davaları da dahil abi buna yani.
Hayır, vicdanlarını kaybetmediler. İnsanlar bir şeyini bilmeden, istemeden kaybedebilir. Vicdanlarını sattılar Ali, sattılar. Bu çok daha kötü. Cep telefonunu kaybedebilirsin sen. Bu senin suçun, kusurun değil. İnsan dalgındır, kaybedebilir. Şemsiyeni kaybedebilirsin ki ben çok şemsiye kaybetmişimdir. Normal. Ama insanlar vicdanını sattılar. Mesela ben hayatımda bir kere bile şemsiyemi satmadım. Ya da cep telefonumu satmadım. Her şeye rağmen. Vicdanımı satmadım, satmam. Bunlar vicdanları sattı. Ben şimdi bu senin arkadaşınla ilgili anlattığın beyefendinin hani maaş almış, bunlar <laughs> hesabına para geçti diye yargılıyorlar.
Abi Cem Küçük aynı yalanı devam ediyor.
Bu haberi bak
Bu biliyorsunuz o genç çocuk için yapmıştı aynı yalanı.
bu haberi yapan Kişiyi ben hiç ciddiye almam zaten. Ama o haberi yapan kişinin genel yayın yönetmenini sokakta görürsem giderim, hiç sevmediğim bir şey aslında, hiç yapmam ama yüzüne tükürürüm insanlar içinde. Gitsin beni versin, şikayet etsin savcılığa, anlatırım neden tükürdüğünü. Çünkü o adamın yüzüne tükürmek haktır. Samimi söylüyorum, haktır. Böyle bir habere bir genel yayın yönetmeni nasıl göz yumar ya? Nasıl yayınlar böyle bir haberi, böyle bir haberciliği yaptırabilir? Ya bu iğrenç bir şey ya. Ama bitti diyorum ya, vicdanlarını sattılar. Çünkü o genel yayın yönetmeni de sattı vicdanını. Haberi yapan adam da, kadın da, kimse, o da sattı vicdanını. Vicdanlar satıldı mı felakettir. Vicdan kaybolmuş, kaybetmiş olabilir. Ahlak kaybolmuş, kaybetmiş falan. Hayır. Ahlakını satıyor ya adam, ahlakını satıyor ya. Vicdanını satıyor ya. Bunlar satılık vicdanlı insanlar. Sadakat satılır mı ya? Hadi sadakatlerini satıyorlar ya. Adam anayasaya uyacağıma diye şeref yemin ediyor. Sadakat göstereceğine şeref yemin ediyor. Sadakatini bir kişiye satıyor abi. Satıyor abi. Şimdi sen bu adam sadakatini kaybetti diyebilir misin Ali'ciğim? Hayır. Satılık sadakat sahip. Satılık ama. Satılık sadakat de öyle oluyor. Öyle.
Bu gece Taksim Meydanı'nda 18 tane genç Saraçhane'de başlatmış oldukları eylemi Taksim Meydanı'na taşıdılar abi. Bu hareketsiz durma olayı abi. Ve
Ha evet. O çok güzel bir protestodur o.
18 genci gözaltına aldılar. Yani duruyor mu abi ya meydanda? Yani durmanın da suç oldu. Toplu durmak suç. Eskiden bir kişi tek başına durmuştu, hatırlıyorum.
Biliyorum ama müthiş bir protestoydu ya.
Onun farklı bir şeklini yaptılar. Vatan emniyete alınıp götürülmüşler abi.
Müthiş bir protesto. Müthiş protesto. <laughs> Şair gibi. Söylesem söylesem suç, sussam suç. Yani ne yapsınlar bu insanlar ya? Ya ne olacak? Nereye gidiyor bunlar ya? Ya bunlarla Erdoğan'ı, ben bunlardan Erdoğan'ı suçlamıyorum. Bana kızıyorlar. Ya bir ülkenin cumhurbaşkanı ne kadar gaddar olursa olsun böyle şeylerle ilgilenmez. Bunu yapan, bu emri veren savcı ve emniyet müdürü kimse, yani bence aklını satmış bir yerlere ya. Ya da kiraya vermiş. Sonra alırım masasını. Yani o kiracı çıkmayabilirdi.